Selam millet. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Monopoly oynayacağız. İnşallah telif yemeyiz. Neyse. İlk önce size bir soru soracağım. Saçlarım kesildi. Ne demek istiyorsunuz? Ve evet.
Kesildi. Sen kes.
Tıraş oldum.
Kes.
Neyse, hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Evet, bu benim karde- kardeşim değil, kuzenim. Evet, gülmeyin.
Ne kadar komik.
Hadi en baştan diyeceğim. Bu benim kuzenim. Ee, yedi günlük diğerki videoyu da burada çekeceğim. Çünkü köyde değilim. Gölcük'teyim. O yüzden videolar evde olacak. Dışarıda çekmeyeceğim. Şimdi o Monopoly'yi bilmeyenler için anlatacağım. Bu Monopoly. Yani oha diyeyim. Oh my god. Neyse. Burada topular var. Haritada bulunan yerleri zar atarak alacağız ve iflas ettirmeye çalışacağız. Mesela her yer her yere alamayacağız. Her yere alacağız. Bir de daha oyunun bir sürü yerleri var. Bu video uzun sürecek. O yüzden şimdiden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumlarda da ne, ne tür videolar istediğinizi söyleyebilirsiniz. Onları çekmeye gayret edeceğim. Şimdi başlayalım. İlk başta e, para olarak bin beş yüz T L dağıtacağız birbirimize. Esra dağıtacak şimdi. Ve bu parayla bu yerleri alacağız. Şimdi burada şunlar var. Kamu fonu kartları. Kamu fonu kartları yani para da çıkabilir ya da kötü de çıkabilir. Şans kartları da var aynı şekilde. Bunları çekeceğiz filan filan. Sonra mesela Taksim'i aldım. Taksim nerede? Hah. Al, Taksim yazıyor. Taksim'de diyor ki şu kira sadece arsa diyor on iki lira. Eğer bu topu sizdeyse rakibiniz size on iki lira ödeyecek. Eğer sonra bütün bir de renkler var. Bu renk grubundaki bütün her şey sizdeyse, bütün topu renk grubundaki topular sizdeyse sadece arsa tam set yirmi dört lira ve bunlara otel ve bina dikebiliyoruz. Bina diktikçe daha çok para verecekler ama bir binayla otel dikmek için para lazım. Yani eğlenceli bir oyun.
Dediğim gibi renk grupları var. Hepsi pembe. Bunlar da tam set oluyor. Tam setse tam tam setse yirmi dört lira ödüyorsunuz ve yirmi lira. Ve bunları ev dikebiliyorsunuz. Altta da diyor ki evlerin maliyeti ev dikmek için her tapuya göre değişik. Ne kadar pahalıysa o kadar fazla ev dikebiliyoruz. Çok. Mesela Yeniköy dört yüz lira. Ona çok ödeyeceğiz ama bu bunu biz yüz kırk alıyoruz. yüz liraya evle otel dikiyoruz. Yani bu kadar kolay. Evet. Ya ne yapıyorsun ya?
Sen nesin?
Evet, ufak bir telefonu sessizde almadığı için, sessiz almadığı için Esila maalesef telefon çaldı. Normal. Evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş?
on.
Oh my god. kırk yedi dakika.
dört, altı, sekiz, on. Tamam oyna.
Karaköy. Karaköy on bir.
Yo on buraya geliyor.
Ah tamam.
Yo bu dur.
Hey hey hey.
iki, dört, altı, sekiz, on. Tamam buraya geliyor.
Ver sirkeci.
Ben senden dört lira almadım.
sekiz lira tamam, dört lira var. beş lira var. Ah, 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 ah tamam ver, ödüyorum borcumu.
Aa!
Ne be?
Kolumu kırıyorsun.
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Ahmet gidiyor köyde sabah erken.
Mecidiyeköy'de sabah.
Kim oldu? Verme Mecidiyeköy'ümü. Ve bitti. Bitti. Evet. Evet şimdi arkadaşlar.
Bir kol.
Sevgili arkadaşlarım. Biz bir şey e, kendi aramızda yapıyoruz. Bu Monopoly'nin kurallarına geçmiyor. Takas olacak ve takası dışını anlatacağım şimdi. Kartlarımızla takas yapabiliriz. Neden takas yapmalıyız? Çünkü aynı renk grubundaki evlere otel kurmalıyız ve hepimizde, yani ikimizde farklı farklı renkler var. Bu yüzden takas yapacağız. Şimdi herkese iki bin lira dağıtılacak. Evler, evler falan da koyacağız. Öyle. Evet Esila, iki bin lira ver bakalım.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bin beş yüz.
bin beş yüz lira var. Yani üç bin beş yüz.
Ben bunu paraya çevireceğim. Dur, iki bin lira sana veriyorum.
Evet.
Sen bir zahmet borcunu öde.
Dur dur. Aa yüz lira ver. Bana yüz lira ver.
Ben borcum bitti.
Ne alaka?
Borcum bitti. Ödedim. Evet.
altı yüz lira borcum var.
Al. Ay dur, beş yüzü verdim, al.
beş yüzü bozdum verdim.
Ay.
dört yüz. Bu da beş yüz.
Bunu bu. Bak buna şimdi dört yüz lira ver. Yapma. Evet. A few moments later.
Ben de iki bin lira alıyorum.
Yani bunda bayağı para bu. Böyle say saç paraları Leyla ya. O para.
Ya bırak.
Evet. Şimdi ev kuracağız.
Toplaması biraz uzun oluyor.
Ta takas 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 yes yes. Ben bayağı satacağım. Beşiktaş'tan da eksik. Değil mi?
Evet. Ben sana ikisi karşılığında bir şey alabilir miyim?
Burası senin miydi?
Evet. İşte
Yalancı pislik. Ben sana niye o kadar para ödedim?
Çok geç.
Ya yok. Adalet yok.
<laughs>
At olmuyor sensiz olmuyor.
Dolapdere, Nişantaşı bak. Boşları söylüyorum.
Ne istiyorsun şimdi bana?
Bende bir sürü boş var. Bir tane daha boş.
Z e, zıt. Hangisi?
Boş.
Aha, bana Levent. Etiler lazım.
Etiler karşılığında maske ve tevşikiye.
Maçka.
Ve tevşikiye.
Bekle, dur dur. Bebek. Hayır, etiler üç yüz lira. Bunların ikisi kaç lira? Maçka ile Tevşikiye.
Sen bilirsin.
Üstüne iki yüz lira. Eş, eşit oluyor.
yüz lira ver.
Hatta altı yüz. Ay iki yüz ya.
Yani yüz lira veririm.
Tamam hayır, ver yüz lira. Ona lazım onlar. Ver yüz lira mı? Ama biz yanmayalım. Bostancı'ya kaça verirsin? Bostancı artı Sirkeci Sultanahmet Kasımpaşa.
Hmm. Almayayım tatlım, sağ ol. Ben sana bunları ben sana bunları vereyim.
Kasımpaşa'yı çıkardım.
Sen bana bir tane ver. Beşiktaş'ı ver mesela.
Aa ben diyorum. Aa Beşiktaş. Ben Beşiktaş'a para istiyorum.
Beşiktaş iki yüz elli. Hadi o kaç lira? Kaç gibi? Karaköy?
Ya miktarı iki yüz lira bile değil ya.
yüz elli lira.
yüz kırk lira.
yüz lira üstüne ver. yüz, yüz lira.
Oldu. Bak şimdi. Bu dolapları altmış lira.
Tamam.
Bu Karaköy yüz altmış lira.
Ver, ver.
Artına iki yüz altmış lira sana.
yüz lirayı ver.
Ben Kasımpaşa almayacağım.
<laughs> Tamam. Ver.
Beşiktaş alacağım.
Tamam. Ver yüz lira.
Sadece yüz lira mı vereyim?
Evet. Hayır. Ben... Hayır, o şeyi vereceksin. Karaköy'ü vereceksin. Karaköy artı yüz lira.
Kara.
Ya zaten o kadar param var Esila ya.
Bırak paramı ya. Ya sana ne, ben birikimli bir birisiyim ver.
Ya tamam ne? Ver lan yüz lira.
Karaköy artı iki yüz lira istiyorsun.
Hayır, ben onu istemiyordum. Ben onu istemedim. İstemedim ben onu.
Ben yüz lira vermem. Verirsem on lira veririm. yirmi lira veririm.
Ne? Aa işte, işte bununla oynanmaz arkadaşlar.
Ya yüz lira bunu bak, hayır bir şey diyeceğim.
Başka yapacağım.
Bunu ben bunu yüz liraya aldım. Sen yüz kırk. Bunun artı yüz lira istiyorsun. iki yüz lira maliyeti olmayan şeyi ben neden iki yüz lira vereyim?
Vereceksin. Ben o ben o fiyat aldığım fiyata vermem.
elli lira veririm. Sen bilirsin, ben de vermem.
elli lira mı? Tamam ver.
Tamam ben de.
Tamam elli lira olur.
Bostancı.
He?
Bostancı.
Beşiktaş art Beşiktaş bendeydi zaten. Beşiktaş artı su, bunların ikisi.
Ben onları almayacağım.
Niye? Bak Beşiktaş yüz, yüz kırk. Bunların ikisi zaten.
Mecid...
Hadi hadi bu da dur. Bunu bu yüz, yüz, iki yüz, yüz elli, üç yüz elli.
Ben sana bunların ikisini vereyim. Sen bana Mecidiyeköy'le... Ben sana bunların ikisini vereyim. Mecidiyeköy'le Şişli'yi ver.
Mecidiyeköy'le Şişli'yi.
Artı Dolapdere.
Yürü git ya. Esra hiç yapılmaz sana bak.
Artı yüz lira.
Bak sana ben diyorum neyleri satarım? Aa bunları satarım.
Tamam, ben onu diyorum zaten.
Ama ben parayla satacağım.
Tamam, ne kadar istiyorsun?
Onların ikisi sana kaç liraya patlar?
üç yüz diyormuşsun, vermem ki o kadar.
dört yüz.
Oldu.
Ha?
Oldu.
Niye?
Neden dört yüz lira vereyim olur?
Çünkü iki yüz, iki yüz artı yüz seksen lira kaç lira yapar?
Bak.
üç yüz seksen lira. Ben düz hesap dört yüz diyorum sana. dört yüz liraya işte yirmi lira fazla. Tam üç yüz seksen lira kendi fiyatları.
Ben ben sana bak bunların üçünü vereyim.
İstemiyorum ben artık kurduğum evi.
Sen bana Kadıköy'le onların ikisini ver. Artı iki yüz lira.
Kadıköy'le artı hangisi?
Bu.
Bununla bu.
Bunların üçünü, bu üçü artı yüz lira.
Ben mi vereceğim yüz lira sana?
Ben vereceğim.
yüz elli.
Tamam.
Ben de para çok.
Evet, daha bir sürü şeyler var.
Şunları yaptım. Şu dördü benim artık.
Of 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 of.
Sana
Evet, ne?
bin beş yüz lira veririm. Şu kırmızıları hepsini bana ver.
Yemin et. Tamam.
bin lira olsun.
Bin, bin beş yüz. Zaten para yok, sende var. Aa, ya hiç ver.
bin yüz.
Tamam, bin yüz fark etmez. Başka hiç azaltma. Evet, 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 evet.
Tamam. Otel kuralım.
Dur. Bunlar benim. Bunlar da benim. Tarapya, Yeniköy.
Tarabya'da villası, cefcefli araba.
Ama Beşiktaş bende kaldı. Beşiktaş'a kaç lira?
Beşiktaş sende mi kaldı? Ben de kırmızı. Ha, pembeler demiş.
iki yüz ver. iki yüz. Evet arkadaşlar. Kaç dakika olmuş?
yüz yirmi.
Bir saat olmuş. Ben bunu tam yüz...
yüz yirmi.
He? yüz kırk lira zaten.
yüz yirmi. yüz otuz.
Ben yüz kırk lira diyorum.
Ya yüz kırk o zaman al.
Ben yüz elli, tamam, en fazla yüz elli. En az, en az yüz elli. Kaç? Tamam.
yüz elli var arkadaşlar.
Şimdi. Evet arkadaşlar, bende para bir çoğaldı. Dolar gibi yükseldim şimdi. Çok para kazandım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aa, sende üç bin lira oldu.
<laughs> Rakam. iki. iki bin. Oo, üç bin lira. Heh.
Bir şey diyeceğim, ben salaklık yapmış oldum.
Evet, bunlara bin yüz lira verdin. Bunlar altı yüz lira.
Aa, keşke beş yüz deseydim.
E, beş yüz. yedi yüz lira aşağı vermezdim. Kendin geldin. İlk başta bin beş yüz lira dedi, unutmayalım.
altı yüz seksen ben verseydim daha iyi olurdu.
Evet, şimdi ben ev kuracağım ama nereye?
Ama ben salaklık yaptım.
Zaten
Ben neden salaklık yaptım?
iki kere beş iki kere beş yani bin lira.
<laughs> İki kere beş, on.
bin. Huu, adamsın Quaresma.
Oy adamsın Quaresma.
Aa, hocam
iki yüz, iki yüz, dört yüz, altı yüz.
Ben kuruyorum o zaman.
altı yüz, bin sekiz yani.
beş yüz.
Yani arkadaşlar şimdi ben bin sekiz yüz lira vereceğim. bin sekiz yüz.
Ben kuracaklarımı söylüyorum. Şu pembeleri çok kurmak istemiyorum ama bunlara üç ev falan veririm.
Şöyle. Şunları koyar mısın? dokuz tane de yeşil ev var.
dokuz tane yeşil ev veririm.
Evet arkadaşlar şöyle. üç. Yardım oldu.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar.
<clears throat> Parası bitti.
Şimdi
<clears throat> Benim de sesim gitti.
dur.
<clears throat>
Yeniköy'le Tarabya üç ev kurdum.
Tarabya'da
Yeter yeter yeter.
üç altı üç altı dokuz. Ben bunlara dokuz yüz lira.
Evet, kaç liram kaldı benim?
Param kalmadı diyormuşum.
Param kalmadı.
Ah.
iki, dört, beş, bin liram kalmış. bin liraya
Hmm. Şunlara
iki yüz ah, dur.
çık bakayım. Çık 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 çık.
Bunları koy. Şöyle koyalım. Tamam. Dört. Şuraya da iki ev koyacağım.
Ah, uykum geldi.
Arkadaşlar. Uykum
Yuxum gəlir. Yuxum gəlir.
gelir.
Ha, uykum geldi.
Uykum gelir.
Uykum geldi.
Oh. Buraya sen gel de gebeririz. Hadi bakalım.
Oraya gelmek istemiyorum da yani. Şuralar full benim. Oralar da full senin.
iki yüz lira. Dur şimdi bende neler var. Bunları evime koydum.
Bunlar da yüz elli. Bunlar yüz.
Allah belanı. Ah, ah.
iki yüz, dört yüz, altı yüz. Bunlar dokuz yüz, altı yüz, dokuz yüz daha bin beş yüz.
Aha dur dur dur. Bir üç yüz lira var.
bin beş yüz.
elli, yüz elli. İki ev kuracağım. yüz elli. yüz elli. yüz elli. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. Oh my god. Oh my god. Hadi bunları niye koyayım? Şunu koyacağım. Evet, param da bitti. Evet. Ben bankadan tamı tamına beş yüz lira borç alıyorum. Tamam. Oraya inşallah gelirsin.
<laughs> İnşallah gelmez.
İnşallah, evet. Ve başlıyorum. Şey, kaç?
altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Relax. Önceden kızları daha iyi gelmiyor.
yedi. Hayır ya, şans.
Başlangıç noktasına ilerleyip
Yine geldi. Yine bir tehlikesi var.
Ama para kazandım en azından. Boğazım. Baksana sesime.
Aa, çift attım sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet.
Hiçbir şey ödemedim şu an.
Bir daha oyna.
on. Aa tamam.
Koy.
<laughs> Çık, çık, çıkmam bilerek. Aktı deri.
dokuz, bir, iki, üç, dört.
dokuz.
Benim.
Bostancı kendisi. iki. bir, iki. Kendi yerim. Relax.
Oyna bir daha. sekiz,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
on,
Arkadaşlar çok şanslıyım.
yedi, bir, iki, üç, dört,
Evet, kaç attı at. Hadi ne olur. beş, elli lira.
altı,
üç. bir, iki, üç.
elendi.
Kaç lira? Ha. Oh, no.
doksan lira.
Ne?
doksan lira. altı, iki,
yedi, altı. Yes bebek. Bebek. Evet, o yüzden bebeğe o kadar şey gitti. Çok para harcadı. Hata. dört, bir, iki, üç, dört. Tevşikiye, tevşikiye. iki.
üç yüz otuz.
Hadi bir, hadi bir şey olsun.
Bunlar al elinde tut.
Bir yeni köye. dört. bir, iki, üç. Hayır ya.
Bir daha atıyorum. Bir atmak imkansız.
Hayır.
altı, iki, dört.
bir,
Para almıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok iyi gidiyoruz.
Almıyor.
Benim açımdan. dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ne kötüsü ya. sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya yeter, bıktım ama ya.
Aha! Aa, hadi bir çift. dört geldi. Yani beş olmadı.
Çift attın yalnız, fark ettin mi?
on. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, senin yerin.
Ben bir daha atıyorum.
Hayır.
İnşallah kolisi.
dokuz.
sekiz, dokuz.
iki, üç, dört. Çok iyi para kazandım. Hala atamadım. Ben burada kalırım. Çok iyi. dört. bir, iki, üç, dört. Of.
İnşallah başlangıç yönetim kurulu
üç, üç. elli lira öde. Yönetim kurulu başkanı seçildi arkadaşlar.
yüz.
Hayır, elli lira her oyuncuya diyor.
Tamam o zaman buradan da elli liramı alırım.
Almadı. At.
Yalan mı söylüyorsun?
sekiz. Ay.
altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kamu.
Banka hesabından yanlışlıkla iki yüz aldım. dört yüz alıyorum.
Evet arkadaşlar, yüz abonede çekilişimiz var. Çekiliş detaylarını yüz abone olunca söyleyeceğim.
yüz abone.
Bu arada Instagram'ımı, Facebook'u ve Twitter'ımı takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.